Dicle Elektrik olarak aslında bölgemizdeki çiftçilerimizin modern sulama yöntemlerini kullanmaları için, tarımsal sulama aktivitelerine verimliliği artırabilmeleri için bizler de yardımcı oluyoruz kendilerine.
Şirketimizde tarımsal sulamada elektrik tüketimi e, toplam Türkiye tarımsal tüketiminin yüzde altmışına yakın, yedi milyar kilowatt saatlik bir tarımsal sulamada elektrik tüketimi var.
Tarımsal sulamada güç kalitesi oldukça önemli bir unsurdur. Tüm endüstri, sanayi ve diğer kuruluşlarda güç kalitesinin önemli olduğu gibi tarımsal sulamada güç kalitesi oldukça önemli bir yer almaktadır.
En yaygın olarak e, kullanılan yöntemleri şu şekilde iki ana gruba ayırmaktayız. Bir yüzeysel sulama ve basınçlı sulama olarak iki ana gruba ayırmaktayız. Yüzeysel sulama dediğimiz yer çekimi etkisiyle yüzeyi sulaması, biz genelde bunu çok tercih etmemekle birlikte yeni yöntemler dediğimiz yağmurlama sulama sistemi, damlama sulama sistemi, pivot sistemler ve bitki köklerine verdiğimiz yeni yöntemleri tercih etmekteyiz.